Merhaba, benim adım Cemre Aydın. KIZILIRMAK İlkokulu'nda 3B sınıfındayım.
Merhaba, ben Kerem Kaya. Kızılırmak İlkokulu 4B sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Öykü Nisan Nallar. Kızılırmak İlkokulu 4B sınıfındayım.
Merhaba, Teknofest 2023 Eğitim Teknolojileri Yarışması'na DÜNYA'NIN SEMAHI adlı projemize katılmaktan gurur duyuyoruz. Projemizde malzeme olarak
Arduino Uno, çok amaçlı robot platformu, L298N voltaj regülatörü, dörtlü çizgi izleyen sensör seti, çift motor sürücü kartı, lityum batarya ve jumper kullandık.
Evet, gördüğünüz gibi dünyamız güneşin etrafında dolanır ve dünyamız kendi ekseni etrafında döner. Dünyamız güneşin etrafında dolandığında mevsimler oluşur. Ama dünyamız kendi ekseni tarafından döndüğünde ise gece ve gündüz oluşur.
Bu projede amacımız ilkokul düzeyindeki çocukların dünyanın hareketlerini kavramalarını sağlamaktır.